Merhaba arkadaşlar, Yeşil Goblin'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, kupamı düşüreceğim arkadaşlar. Kupayı düşürmek istiyorum. Çünkü e, yeryüzde daha bol ganimetli şeyler var. Yani daha bol ganimetli e, köyler var. Onun için bugün sizlerle ganimet toplayıp kupa düşüreceğiz. Öncelikle askerlerimize bakalım. Ee, şurada bir asker diyelim. kırk beş tane okçumuz var. kırk beş ay on tane büyücümüz var. Bir tane de ejderimiz var. beş tane de üçüncü seviye goblinimiz var. Burada büyücüler üçüncü seviye yükseldi. Araştırma binası neredeydi diyor? Araştırma binası. Araştırma binası şu anda gözümün önündedir. Ah, aynen. Aynen öyle. Evet. Gördüğünüz üzere e, ben barbarları falan basacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir şu var işte. Ama e, bu dört bin kara iksir, dört bin beş yüze yakın, dört buçuk bine yakın bir kara iksirim var. <coughs> Bunu da <coughs> e, barbar <coughs> Barbarı e, Barbarı şeye basacağım. İkinci seviyeye basacağım çünkü birinci seviyede hemen ölü veriyorlar. Ondan dolayı öyle öyle şeyler yapacağız yani, güzel güzel. Bu e, ben hava savunmalarına e, hiç önem vermiyorum arkadaşlar. Evet. Şunu basarız. Ne kadar? yedi yüz yirmi bin. Milan galemizde bir şey yok. Seri katil arkadaşım. Bu bizim e, yorumlarda okudum arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Ben sana ejder vermem kanka ama şimdi. Yorumlarda okumuşsunuzdur. E, klan kur diyordunuz. Buraya gelebilirsiniz. Red Devil diye. Ee, öyle yani. Güzel güzel şeyler olur. Şimdi dilerseniz e, bir saldırı yapalım. Kupayı düşürmek için.
doksan ikiye evet. Hepsi toplayıcılarda arkadaşlar. Köy, bunu geçelim. Hmm, bu güzel bir köy. Lakin hepsi depolarda gördüğünüz gibi. Bakın şurada iki tane altın deposu var. İkisi de full, ağzına kadar neredeyse dolu. İksir toplayıcılarda birazcık iksir var. Bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Evet. Evet. Bu güzel bir köye benziyor arkadaşlar. Şurayı önce şu komple şu kısmı önce bir temizlememiz lazım. Şuraya. Evet. Bunlara gördüğünüz gibi şuraya bir, evet, üç tane devle buraya alırız. Ay dev dedim demişim. Evet. Sonra şuraya şöyle bir, iki, üç. Şuraya da eh. Evet. Sonra şuraya bir tane. Şuralara böyle. Şuraya böyle. Evet. Gördüğünüz gibi ganimetin neredeyse tamamını aldık. Oradan büyücüler gelsin. Aynen öyle. Tam istediğim gibi. Ganimetin neredeyse aldık derken iksir almış mıyız? Almış mıyız? Bu arada e, duvar kırıcıyı biraz da şuradan toplayın. Tamam. Oldu diyorum arkadaşlar. Ve yetmiş dörde altmış bin iyi. Yani benim için hiç olmazsa. Bu arada e, şeyi düşüreceğim. Bayağı bu. Bakın bayağı ah, sonuncuyum arkadaşlar burada. Aferin bana. Üçüncü seviye Goblin göndermiş arkadaş. Nedense. Merhaba. Merhaba. Videodayız. Yazalım şuraya da. Lakin şeye bakmayacağım. Evet. Şunları da toplayalım. Ee, sırf bu video için bir tane şey harcayayım. Ee, Tamam. Şurada goblin birazcık koyalım. otuz beş tane yeterli olacaktır. Merhaba yazmış arkadaş. Evet, bir tane daha saldırımıza girelim arkadaşlar. Ee, böyle güzel. Yalnız şurada bizim e, bu Arap herhalde. Arap bir tane arkadaşımız yanlışlıkla kötü kötü şeyler yapmış. Yani burada kara iksiri iyi. Kara iksir için dalırım ben buna. Dalırım. Köyün yüzde yirmisini de alırım. Lakin ee, kara iksir için dalsak mı acaba bilmiyorum. Ama geçelim. E, yetmiş yediye doksan yediye geçin. Evet. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu merkezi alanı eğer dağıtabilirsek alırız. Şimdi deneme yapalım. Bakalım. Ee, bence burayı biz alırız gibime geliyor. Burayı nasıl alacağız? Ee, şöyle önce bir benim taktiği yapalım. Şunları hemen şöyle şuradan şuradan böyle komple. Tamam. Şurayı alsınlar. Heh. Şimdi buradan salalım. Şuradan da barbar kralı salın. Evet, şimdi geliyoruz. Ganimeti gel. Ganimeti şimdi izleyeceğiz. Ama aynen. Şuradan salıyoruz. Bakalım nereye gidecekler. Buradan evet. Şu anda çok rahat bir şekilde almış bulunuyoruz gördüğünüz gibi. Şuradan da salalım. Evet. İki tane depoyu da gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Çıkıyorum. Evet. Ee, çok iyi. Altın istiyordum ben zaten. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bu videoda ne kadar ganimet almışız bakalım. yüz yirmi dört bine yetmiş dört almışız. İyi. Fena değil. Yani top ee, madenlerin, ay madenlerin diyorum, depoların hepsini almışız arkadaşlar. Şunu hemen toplayalım. Evet. Bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Bu video birazcık uzun sürdü. on dakika sürdü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.